Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta inşaatçı üssünde saldırı yapacağım arkadaşlar. Bir değişiklik olsun istedim. Sizlerle beraber inşaatçı binası beş olan köyümüze saldırı yapacağız. Hatırlarsanız bu köyümüzde normalde bağış köyü kasıyoruz serisi yapıyorduk ama bu sefer değişiklik olsun istiyorum. Gerçekten de inşaatçı üssü saldırını uzun zamandır yapmıyoruz. Büyük köyümüzde belediye binası on üç olan köyümüzde zaten inşaatçı üssünde her şeyi bitirmiştik. Yukarıdaki karttan o videoma da gidebilirsiniz fakat bu köyümüz daha inşaatçı binası beş. Hatta yenilerde geçtim. Çoklu havanı falan daha almadım. Savaş makinemiz de daha alınmadı. Bakalım beta dalkavuk saldırı yapacağım. Ne kadar alabilirsek şu anda bonusları falan daha almadım. Sizlerle beraber saldırı yapacağım. üç yıldız bonuslarını sizlerle beraber alacağım. Neyse fazla uzatmadan hemen saldırılara başlayayım. Güzel arkadaşlar, hemen şu taraftan saldıracağım. Hava savunmasının olduğu taraftan. iki yıldız alacak şekilde saldırmaya çalıştım. Umarım içeriye kadar girebilirler. Şu anda gayet iyi gidiyorlar. Rahatlıkla iki yıldız alacağız buradan. Bakalım yüzdemiz ne kadar olacak. Beta dalkavuk saldırılarını arkadaşlar seviyorum. Bunda bir an önce gece cadısında almak lazım. Bir an önce inşaat üstümüzü geliştirmek lazım daha doğrusu. Çok fazla ben saldırı yapmıyorum açıkçası. Vakit buldukça böyle arada saldırı yapıyorum. O yüzden fazla gelişemedi tabii ki inşaat üstünde. Genelde bunun asıl köyü olan Bağış Köyü kasıyoruz serisiyle oynuyorum. yüzde seksen yedi tahminim burada kaldık gibi şu anda. Tamamdır. Bakalım rakip yüzde kaç alacak. Bu arada arkadaşlar unutmadan kışlayı basınca ne açılıyor? Top arabası açılıyormuş. Neyse. Gece cadısı ve beta dalkavuk saldırısını seviyorum. O yüzden gece cadısını da almak istiyorum. Kaçıncı belediye binasında açıldığını unuttum onu. İnşaatçı binası acaba kaçta açılıyordu? Rakip hala saldırıyı bitiremedi. Acaba izlesem mi? Ama izleyince de hemen biter diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir düzen aldım. Bakalım, umarım işe yarıyordur. Daha denemedim. İlk defa sizlerle beraber bakıyorum. Düzen yaptığımızdan beri hiç saldırı yapmadım daha. yüzde altmış dokuz. Yine de fena almamış yani bizden. Yine iki yıldız alacak şekilde saldırmaya çalışacağım fakat binaların çoğunluğu öbür tarafta kaldı. O yüzden riske girmemek için birkaç tane beta dal kavuğu da şöyle bırakacağım.
Hatta bir tane de şuraya bırakacağım. Çünkü yüzde elliye ulaşamayabiliriz. O riske girmek istemiyorum. Hem inşaatçı binasını almam lazım hem yüzde elliye almam lazım. Ki tabii ki yüzdemiz de yüksek olması lazım. Onu da unutmamak gerek. yüzde kırk iki, yüzde kırk altı. İyi ki arkadaşlar şuraya bırakmışım bakın. yüzde elliye ulaşamayacaktık yoksa. yüzde kırk dokuz. Neredeyse ucu ucuna yüzde elliyi geçtik yani. Umarım rakip tek yıldızda kalır ama rakip bize göre biraz güçlü gibi sanki. O yüzden bizi geçebilir de. Umarım tek yıldızda kalır. Rakip saldırıyı bitirene kadar şöyle biraz inceleme yapalım. Şu anda daha bir tane işçimiz boşta. O yüzden videonun sonunda bir şeye basabiliriz. Ganimetin durumuna göre. Savaş makinesini almak istiyorum ama dokuz yüz bin iksire daha çok var. Bakalım artık. Belki ganimetimiz yeterli olursa inşaatçı kışlasını basabilirim. Rakip hala bitiremedi. yüzde yetmiş altı arkadaşlar savaş makinesi varmış hatta rakibin. Dediğim gibi bize göre güçlü bir rakipti. Şöyle hemen yine belediye binasının olduğu taraftan şöyle dağınık şekilde bırakalım. Orta tarafta biraz daha yoğun şekilde bıraktım. Umarım alabiliriz. Şu anda belediye binasına vuruyorlar. Gayet iyi. Yine yüzdemiz tahminim elli veya altmışlarda kalacak gibi. elli beş. altmış olur mu? elli dokuz. altmış iki arkadaşlar şu anda. altmış beş oldu. Ve yüzde altmış beşte kaldık şu anda. Fena değil yüzdemiz ama yine de riskli yani. Rakip bakalım alabilecek mi? Dediğim gibi savaş makinesini bir an önce aşmak lazım. Gerçekten önemli çünkü. Gayet iyi. Yine zafer aldık. Tek yıldıza kalmış rakip. Hatta savaş makinesi olduğu halde tek yıldıza kalmış. Hemen saldırılara devam edelim. İnşaatçı binası altı galiba bu. Yani bize göre güçlü bir rakip. Ne taraftan saldırsam acaba? Şöyle birer tane bırakmak sanırım mantıklı olacak. Çünkü yüzde de sıkıntı yaşayabiliriz burada. Şöyle. Şunlar bir yıkılsın arkadaşlar. Geriye kalan beta dal kavukları da hemen inşaatçı binasını alacak şekilde saldırmaya çalışacağım.
Şuraya bir tane daha bırakayım. O iksir toplayıcı yıkılmamış çünkü. Tamamdır. Şimdi ise şöyle hemen inşaatçı binasını alacak şekilde saldırdım. Buradan yüzde elliye ulaşmamız zor görünüyor. Ama umarım beta dal kavuklar aynı yere vurur ve yüzde elliye ulaşabilir ama çok zor. Dediğim gibi arkadaşlar yüzde elliye ulaşamadık burada. Rakip zaten bize göre güçlüydü dediğim gibi. Umarım arkadaşlar rakip yüzde elliyi geçememiştir. Çünkü eğer yüzde elliyi geçtiyse zaferi ona verecek. Bakalım. Aslında rahatlıkla bizden alabilmesi lazım iki yıldız falan. Çünkü bize göre güçlüydü ama asker seviyeleri ne durumda onu bilmiyorum. yüzde elliyi geçti arkadaşlar. Yenilgi aldığımız belli oldu. Hemen şöyle bakmak istiyorum aslında neyle saldırdığına. Gerçekten ilginç. Asker seviyeleri biraz düşük kalmış. Savaş makinesi açık ama. Hemen saldırıya devam edelim. Çok güzel arkadaşlar. Gerçi karadan saldırmıyoruz. Ben niye sevindiysem havadan saldırdığımız için çok da bir şey değişmedi aslında. Bir an sevinmiştim duvarları böyle görünce. Ben beta dal kavuk saldırısı yapmayı seviyorum. Güzel, rakibin de savaş makinesi yok şu anda. Şöyle iki yıldız alırsak ve yüzde yetmiş yüzde seksende bir yüzde alırsak buradan zafer alırız diye düşünüyorum. yüzde elliyi geçtik arkadaşlar ama yüzde elli yedideyiz şu anda. yüzde yetmiş civarı alırız diye düşündüm ama alamadık. Bakalım rakip ne yapmış. Gayet güzel arkadaşlar. Bizden yıldız alamamış. Dediğim gibi savaş makinesi zaten rakibin de yoktu. Şu anda üç yıldız bonusunu aldık arkadaşlar. Ama bir yer daha uzun zamandır saldırı yapmadığım için haliyle devam edeceğiz. Arkadaşlar inşaatçı binası burada gerçekten çok içeride. Yani tek yıldıza da kalabiliriz bu köyde. O yüzden şöyle biraz tıraşlama yapacağım önce. Direkt beta dal kavukla içeri vuracak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Bu rakibin de savaş makinesi yok. Gayet iyi. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle hepsini bırakalım. İnşaatçı binasını almak gerçekten çok önemli.
yüzde kırk sekiz. Buradan tek yıldızda kaldık gibi. yüzde ellilerde kaldık yani şu anda. İnşaatçı binasına vursalar da yıkamazlar. Okçu vuruyor çünkü. yüzde altmış bir. Umarım rakip arkadaşlar tek yıldızda kalır. Çünkü iki yıldız alırsa kaybettik. yüzde yetmiş. Tek yıldız. Bakalım rakip ne yapmış. Gayet iyi arkadaşlar. Rakip yine yıldız alamamış. Hemen saldırılara devam edelim. Bu seferki düzen biraz sıkıntı arkadaşlar. Çünkü inşaatçı binasına geldiğimiz zaman hava savunması vurmaya başlayacak ve inşaatçı binasını alamayabiliriz. Bakalım ne yapacağız artık. Önce şu tarafları bir hemen yıkmamız lazım. Çünkü beta dal kavukları tek noktadan göndermeye çalışacağım. Böylelikle inşaatçı binasına hızlı bir şekilde vurmalarını sağlayabilirim. Umarım oraya kadar ulaşabilirler. Oradan bile Tesla çıktı, bu kötü oldu. Gerçekten rakip düzeni güzelmiş yani. Buradan yıldız alamayabiliriz ki büyük ihtimal alamadık zaten. yüzde otuz yedi. Belki rakip de yıldız alamaz. Umarım alamamıştır yani. yüzde kırk. İlginç. Hala devam ediyor saldırı. Acaba bir beta dal kavuk yüzde elliye ulaşabilir mi? Ulaşırsa çok iyi olurdu. Okçu vurdu. Bu iyi olmadı. yüzde kırk dört. Umarım rakip yıldız alamamıştır o da. Yıldız almış arkadaşlar. Hemen bir saldırı daha yapalım. Yine inşaatçı binası altı galiba bu. Bizim önemli olan şu anda iki yıldız alabilmiş olmamız. iki yıldız alırsak belki zafer alırız. Şu anda tek yıldız büyük ihtimal alacağız ama yüzde elliye ulaşabilecek miyiz? Gayet güzel arkadaşlar, yüzde elliye de ulaştık. Hatta şu anda yüzdemiz artmaya devam ediyor. yüzde altmış olur mu? Çok iyi, yüzde altmış ikideyiz.
yüzde altmış beş ve arkadaşlar yüzde altmış sekiz. iki yıldız, bakalım rakip ne yapacak? Hemen şöyle bir izleyelim. yüzde altmış üçte arkadaşlar. Asker seviyeleri fena değilmiş yani. onuncu seviye okçu ve dokuzuncu seviye dev var. Daha fazlasına bakmaya gerek yok artık. Yani dediğim gibi bize göre avantajlıydı. Tabii ki kupa yükseldikçe böyle köyler çıkabiliyor. Arkadaşlar bence bu kadar saldırı yeter. Şimdi ne yapalım? Saat kulemiz var. Çoklu havanı almadığımı söylemiştim. Ganimetimiz olmuşken şuradan çoklu havanı da alayım hemen. Hatta şunu şu okçu kulesini kenara alıp hemen şuraya yerleştirelim. Tamamdır. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber inşaatçı binası beşte saldırılar yaptım. Eğer videom hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz veya yorumlar kısmına düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Güzel olmuş veya bu tür videolar değil asıl köydeki videolar daha güzel oluyordu şeklinde yorumlar yapabilirsiniz. Zaten ben Bağış Köyü kasıyoruz serisine devam edeceğim. Bu köyümüzde tabii ki de videolara devam edeceğim ama arada böyle inşaatçı binası saldırıları da yapmayı isterim. Tabii ki sizler de isterseniz. İnşaatçı binası beşte tabii ki diğer köylerimizde de var ama büyük köyümüzde zaten her şeyimiz bittiği için onda saldırı yapmıyorum. Belki kupa için saldırılar yapabiliriz ama o da tabii ki yine sizin isteğinize bağlı. Ben inşaatçı binası beşte saldırı yapmayı daha çok severim. Beta dalkavuk saldırıları yapmayı seviyorum. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir ve videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana destek için abone olursanız ve videomu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.